Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Survival Games'in ikinci bölümümüzde karşınızdayım. Yanımda Burak var. Merhaba Burak. Kaçtır video çıkmıyor, ağzınıza vuracağım ha. Gel sen. Döverim. Döverim. Yoluma çıkma, yoluma çıkma. Yoluma çıkma. Çıkanı vururum bak. Çıkanı vururum.
Arkanda arkanda vur. Bak bak sana vuruyor, bak görüyor musun? Aa, sen babaya mı vuruyorsun ne? Arkanda alırsın onu. Tamam mübarek. Tak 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 tak.
Bırakalım gitsin.
Tamam abi.
Direkt rotaya abi.
Ben suyu alıyorum.
Uç uç uç.
Diamond çıktı abi. Güzeldir. Ve demirim var.
<coughs> Pardon.
Niye öksürüyorsun şimdi?
Ya durdurdum videoyu, durdurdum.
Ayıp ettin, beni kaybettin.
Şaka. Şimdi bağırır falan <laughs> şimdi o yüzden hiç keklemeye gerek yok.
<laughs> Niye ağaca gittiğini sorabilir miyim? Çünkü diamond demir set falan olduğunu görmüş.
Güzel.
Vurma.
Bari aşağıya sal ya.
Yes, ilk de geçtim be. Ya öleceğim. Ya vurma. Yarım kalp yarım.
<laughs>
Vurma lan.
Anladın mı? Al şimdi o setleri, vuruyorum bak. Vuruyorum. Bak.
Yok mal.
Gel buraya.
Ana orada setleri almadım. Yapacağım heyecanı.
Al kafalıkla bok bok dolaşırım. Video biter o zaman. Adam da var, gidiyorum dalıyorum.
Al işte chestler buga girmiş. Diamond veya demirim var mı?
Hilen çok güzelmiş kardeşim.
Abi kaç. Emre kaç. Nerede?
Çok merak ettim, yok öldürdüm de. Yani dönüp birden vurdu böyle. Hiç beklenmedik bir anda. Vurdu.
Kaç kaç gördüm.
Oh shit. Tamam. Sensin umarım yeter çünkü artık. Al şunu. Ya envanter çok garip.
Bir şeyim yok ki garip olsun ya.
Masala mı dedim ben?
Ha, troll nasıl yapılırmış?
<laughs> Falan bir şey gelmedi ki. Trollü göstereceğim ben sana şimdi.
Adam adam adam.
Geber! O zaman. Arkadaşlar bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Face sayfamıza da beğenebilirsiniz. Hepsini ben söyledim.
Ya öbür videolarda ben söylüyorum. Sonra benim ağzıma çektiriyor bu arada ikinci bölüm.
Burak şimdi bak, bunu yaptırma bana bak. Bunu yaptırma. Gel buraya. Neredesin? Gözlerin kör olacak ama. Gözlerin kör olacak ama. Sen bilirsin. Bak. Bak bana. Bak bana.
Lan Burak kör olma. Hayır. Neyse şaka ettim.
Kamıştı. Kamış.
Kör ama
Ama harbiden gözlerim kamaştı böyle uzun uzun.
<laughs> kör ama item giymesini biliyor. Neredesin abi?
Oo, taş kılınç.
Hop. Al şunu. Şunu şunu şunu.
Yayın var mı yay? Bak fakir. Bana çok tutuyorlar. Yayın var mı?
Hayır, hayır yok.
Video var mı?
Lanet olsun ki yok adamım.
Bekle beni.
Nah. Ne bok ye.
Yok. Anladın yürürüm.
Burak. Burak. Burak adam var Burak.
Bekle bir. Ben sen bekledim. Ben çok arkadayım.
İyi ben de dalıyorum o zaman.
Neredesin?
Dalıyorum, ölüyorum, bitsin video.
Neredesin? Neredesin diyorum, dalıyorum diyor ya.
Öldüm ya. Durdurdum videoyu.
<laughs>
Şöyle. Yemek atayım mı? Ha? Al. Bu en önemli yemek. En son attığım en önemlisi.
Al sana yemek at.
Sen bok ye. Burak.
Bok ye bok ye bok ye bok ye.
Chest yok ki, biz niye bok gibi çıktık?
Çünkü my aunt book.
Ya.
Diablo.
<laughs>
Emre. Bana söylettirme kelimeleri.
Tamam anladım. Anladım anladım. Şşş, bak sansürle uğraştırma beni.
Mihriban. Öyle bir şarkı vardı.
Buna sansür koyacağım ama. Şaka yaptım.
Şimdi kayacak. Orada videoda bok bok çıkacak.
Ama şaka yaptım zaten. Burak sessiz ol. Çünkü şimdi uğraşmak istemedim. Şaka dedim, tamam mı? Tamam.
Madene girelim mi? Adam var. Gel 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 gel.
Madene mi gidelim? Yok UHC.
Gel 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 gel. Hadi soma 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 soma.
Tamam.
Adam var. Bak sen demiştim. Oha!
Adam var, o ayrı da.
Oha! Abi almamışlar full set.
Full iron. Nerede şimdi bu? Al işte burada değil bu adam.
Olsun ama almamışlar buraya. Al al. Almamışlar, al al.
Aynen almamışlar.
Çift taşmışlar.
Almamışlar buraya. Al al. Bari onun bana sal münafık ya.
Bunu da almışlar.
Ama o chest almamışlar ve
Ya bok bok geldik yani biz buraya.
burası açık mı lan?
Onu kastediyorsun. Ya ben gidiyorum ya.
Hadi kapı.
Üf. Sömürmüş adam.
Diamond veya demir var mı?
İkisi de seni hazırda bekliyor.
Harbiden var mı?
Hayır yok.
Lavın arkasındaki chest'i kesin almamıştır da.
İyi git aç o zaman istediği gibi. Sonra tüy çıksın oradan. Kal öyle.
Adam haklı böyle.
Dağılın, dağılın.
Benim adım Ferhunde. Bana kısacası Ferhun.
Sana muhtacım. Neyse.
Bu arada arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın.
Yeter yeter. Ben olsam atmazdım. Ama siz atın.
Siz mi?
Aynen, siz atma. Siz atmayın, like atın.
Yeni sloganımız.
Aynen. Siz atma, like at.
Adam nerede bu arada? Chestler nerede? Ortadaki neredesin?
Oğlum fail dealer.
Hacı.
Fail dealer yalnız. Abi sen nereye gittin asıl? Aa bok. Kum su. Aa, adam tuzaktaymış.
Hani abi ya?
Ben
Ha tuzak dayım dedi. Dayım. Oo burada Gapple çıktı. Bunu almadın. Eziksin sen. Ezik.
neyse şaka. Yalnız buraya düşünce burada kalıyorsun herhalde. Aynen orada kalıyorsun. İyi ki düşmedik.
Deneyeceğim. Çeksene beni. Vallahi deneyeceğim.
Ya mal mısın?
Hii. Ana burada merdiven varmış.
Ya salak ya. Bırak abi kal öyle, bana ne ya.
Evet. Musla beni. Musla beni. Musla. Musla beni. Musla beni.
Dedim ben sana tuzak diye, sen gidiyorsun inadına giriyorsun.
Musla beni. Musla.
Şimdi gideceğim ortaya, dalacak hepsi bana.
Arkandayım, beklesen.
Adam var bu arada.
Bir <laughs> adam ne yazdı?
Bir hizmet doğru. Ah kaç kaç kaç, bırak bırak, lanet olsun bırak.
Okumasaydın ey. Hasan eş değil mi? Aa hatırladım.
Bırak bırak. Galiba.
Hastalık gibi oraya girme, ağzını kırarım.
<laughs>
Abi bunlar yok, hadi gidelim. Geliyor geliyor, geldi geldi, Hasan içti. Kimler?
Fark ettim.
Abi bunlar pro ya. Gelin buraya. Damat yazacağım. Damat yaz. Çabuk. Aferin.
Yes. <laughs> Mission completion.
<laughs>
Mission completion.
Atla. Uy, o bot gibi.
<laughs> Nilüfer ki.
Aynen. Ya ben bak <laughs> yine bakteri.
Bakteri bakteri tamam. Bakteri ne alakaysa artık.
Ne bileyim abi, bakteriye benzemiyor mu?
Emre bir.
Abi yardım edeceksin inç.
Abi ben gittim. <laughs> Kaç kaç.
Ha, laktan bir de geriye atsın. Evet, alright.
Siz kim köpek? Allah ta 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 ta.
Geldi geldi, kaç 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 kaç.
Siz kimin arkadaşına dalıyorsunuz ha?
Hayırdır la.
Allah.
Çok pis gaza geldim.
Yeah. Aynen aynen.
Yürü git sen. Yürü git.
Öldüm öldüm. O diamond. Kaç kaç kaç.
O olta gelseydi çok iyi olurdu da.
Abi kaç kaç kaç. Geri atıp duruyor Emre, kaç Emre.
Tamam tamam tamam, oltalama.
Ben utanamıyorum.
Tamam, sakin sakin, relax.
Kaç kaç. Sen git.
Adam şeye takıldı la. Oğlum buradan gitsek ya. <laughs> Bak bak gidiyoruz.
Adam geldi geldi.
Gel abi şuraya.
Ya öldüm öldüm öldüm. Abi bir buçuk kalp. Bunu yapmak zorunda mıydım? Bana yapıl yedirttiniz ya. Size helal olsun.
Kaç kaç kaç. Geliyor mu? Geliyor mu?
Hayır.
Hasan Sal video. Hasan video. No sorry.
No, sorry. Abi şu ağaca çıkıp ölümünü oltalayalım mı?
Ha. Onlar da geliyor, geliyor mu? Geliyor harbiden.
Aa burada kalalım. Burada kalalım, bu oltala oltala. Benim ne kadar oltam olmasa da şuradan chestlerde bakacağım.
Lan oğlum gelsene. Geldi geldi.
Abi burada kaldım. Ta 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 ta. Kaç kaç.
Geldi, diğer ikisi de geldi. Lanet olsun, öldü.
No, ben ölmem.
Of, best aldım şuna. Vur bana.
Arkadan Hasan geliyor. Oha.
Abi takıldım takıldım. Tamam, bende sorun yok. Vur şuna, aynen aynen aynen. Devam, böyle devam.
Abi adam bir o yana bir bu yana sallan. Deve çevir kolunu sallan.
Abi vurma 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 vurma. Tamam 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 tamam, devam devam devam.
O cici. Olta be. Sal oltayı sal ya. Cici mi geliyor? Cici mi geliyor? Helal.
Oh be. Ya bak.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Bak valla vururum, at diamond kılıcı. Ben ölüyorum şu anda. Ah, diamond kılıcı at.
Kaskın değerini bil. Abi chest plate'lerim kırılıyor ya. Manyak savaş oldu yalnız.
Aynen. Oh, çok güzel video ama uzun sürdü.
Olsun sana girecek.
Aynen bana girecek.
Sana girecek.
Kudurmuş olabilirim, kusura bakma. Arada böyle.
Fark ettik.
Bir chestplate bir şey varsa pantolon, pantolon.
Olsa atmıştım zaten.
Yere mi?
Yok. Tine. Sansür koydum arkadaşlar dediğim gibi.
Aynen fark ettim.
<laughs>
<laughs> Yani ben bu yani şimdiden anladım orayı.
Sen biliyorsun.
Emre ölürsek var ya, giderim çıkarım giderim, burayı terk ederim bak.
Bu arada videodayken sansür koyabiliyoruz.
Buraya kadar gelmişim bak.
Burayı terk et. Ben zaten oynamam bir daha.
Oo, burada zıplayan itemler var.
Allah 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 Allah.
Dur dur, demir kılıç yapacağım.
Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Film testlerim var. Ha.
Emre senin için doluyorum.
Sen de ben izleyeceğim. Ama ben de dalacağım. Dediğim gibi. Yes. Evet. Evet oluyor, aldım ben. GG. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Like, yorum atmayı unutmayın.